Merhaba, merhaba sevgili dostlarım. Hayırlı akşamlar. Böyle hem pestilimi yaptım, hem de cevizli sucuğumu yaptım. Denemek amaçlı ilk defa yapıyorum cevizli sucuğumu. Pestillerimi daha önceden çok da yapmıştım. Gaziantep'te öğrendim. Bu şekilde. Bugün ilk defa denedim. Taze, taze ceviz almış eşim pazardan. Ben bir yerde beklemiştim. Taze ceviz görmüş, almış. Gayet güzel, beğendim. Hemen aklıma geldi. Ben bir dedim cevizli sucuk yapayım. Hafta sonunda kalan meyvelerden de karıştırdım, kattım, karıştırdım. Her hafta yaptığım gibi yenilerini dolaba koyuyorum. Eskileriyle birlikte bazı şeyler katıyorum. Bunda mandalina bile kattım arkadaşlar. Mandalina bile kattım. Erik, mandalina, bir tane büyük nar, çekirdeğiyle birlikte kattım. Hiç almadım. Ondan sonra başka da bir şey yok herhalde. O kadar. Şeftali yoktu, bulamadık bu hafta. Armutlar da çok sert. Taze yumuşak olsa armut da iyi olur aslında. O şekilde yaptım. Bir sefer ettim yani. Bayağı kalın olacak. İkinci seferi yapmadım. Hiç değilse cevizler gelsin ağza yani. Ağıza ceviz gelsin. Hepsi marmelat olmasın yani. O sebepten bu şekilde yaptım. Hayırlı akşamlar arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Boş durmuyoruz. Hep beraber çalışıyoruz. Hayırlı akşamlar olsun. Mutlu sabahlara inşallah uyanırız hep beraber. Ülke olarak, dünya olarak. Sizleri seviyorum. Abone olun lütfen. Yani çok az ya. Tamam istemiyorum gibi de istiyorum artık ya. Abone olun lütfen ya. Neden olmuyorsunuz benim? Facebook ailem geniş yani esasında. Herkes olabilir yani. Buyurun abone olun lütfen. Sizleri seviyorum. Beğenti ve yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı akşamlar. Seneye daha çok yapacağım. Bu yıl bu böyle. Daha bundan sonra yapar mıyım bilmiyorum. Bu şekilde. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın şimdilik.